Herkese yeni videodan merhaba. Uzun süredir ayrı kaldık. Artık yeniden çekme vakti geldi. Öncelikle burada bir sivilcem vardı. Ben biraz sıktım. Oynadım. Şu an morardı. Onu görmezden gelin lütfen. Çok ellemek istemiyorum açıkçası ama durmadan gözüm oraya kayıyor şu an. Ee, şu an bayram. Hepinizin e, Ramazan bayramını kutluyorum. E, ben bunu bayramdan sonra açacağım büyük ihtimalle ama yine de söylemek istedim. Ee, evet. Bugün pazar günü burada. Evet, bugünü dolu dolu geçireceğiz. O yüzden vloglamak istedim. Yani bu birkaç günümü yine vloglayacağım. Ee, dediğim gibi artık dolu dolu da geçmeye başladı günlerim. Hani hazır artık böyleyken de daha fazla değerlendirmek istiyorum. E, videoma da çok güzel yorumlar atıyorsunuz her zaman. Ee, yani beni takip eden, e, durmadan video çek, işte uzun uzun videolar çek diyen insanlar oluyor. Yani beni çok gerçekten cesaretlendiriyorsunuz ve mutlu ediyorsunuz. O yüzden ben de artık çekmeye daha da özen göstereceğim. Havalar da güzelleşiyor. Hani insan daha çok böyle motive oluyor açıkçası. Havanın güzel olması bence modumuzu her zaman etkiliyor. Yani sizin de öyledir diye düşünüyorum. O yüzden artık elimden geldiğince daha Şimdi uyandık, e, kahvaltı edeceğiz. Talha bize kahvaltı hazırlıyor. Hafif bir şeyler yapalım dedik. <laughs> Yani çok hafif olmasa da. E, ondan sonra buradan bir saat uzaklıkta böyle e, nasıl anlatayım bilmiyorum. Bir ormanlık alan düşün ama orayı böyle e, süslemişler işte. E, ağaçlı böyle yollar yapmışlar işte e, ekstrem sporlar falan da var galiba işte böyle değişik değişik şeyler var yani. E, orayı değerlendirelim dedik. Böyle hatta İstanbul'da bilenler var ya, Turkcell Platinum Park gibi bir şey olması lazım. Ben öyle hayal ettim. Birkaç fotoğrafını gösterdi bana Talha. Bakalım şimdi oraya gideceğiz ama bir şeyler atıştıralım hani öyle çıkalım dedik. E, ondan sonra ben de hazırlanacağım. Sonra çıkacağız. Evet, şimdi kahvaltımızda e, Türk marketten almaya doyamadığımız ayıptır söylemesi sucuğumuz vardı. E, dedik ki sucuklu tost yapalım. E, tost ekmeğimiz az kalmış, onu çok bilmiyorduk ama Talha şimdi sucukları ısıttı. E, şimdi tosta koyacağız, ondan sonra yiyeceğiz. Evet, sucuk şurada gördüğünüz gibi. Yani kokusunu bence anlayan anlıyordur diye düşünüyorum. Şimdi böyle koyuyoruz. Ondan sonra tost makinesine yerleştireceğiz. <clears throat>
Hmm. Hmm. Tostum çok mükemmel olmuş bence.
Harika. Hmm. Evet, kahvaltımızı ettik. E, planda ufak bir değişiklik olacak. Çünkü e, biz şu an gideceğimiz yere aslında biraz geç kalmış gibi oluyoruz. Yani daha erken kalkmamız gerekiyordu. E, bir saat gidişimiz rahat var. E, orada takılsak etsek yani çok geçe kalacağız. Bir de akşam beşte tamamen kapanmış oluyor.
Yani <laughs> biz anca hazırlanıp çıkarız. O yüzden hani burada yakında manastır varmış galiba. Talha öyle bir şey söyledi. Hani oraya gidip bugünü değerlendirelim diye. Yani açıkçası amacımız tamamen havanın güzel olmasını değerlendirmek. Çünkü haftaya on derece birden düşecek. Şu an mesela yirmi yedi dereceleri geldi. Haftaya on iki derece falan yani. O yüzden hani dedik e, bunu değerlendirebildiğimiz kadar değerlendirelim diye. Şimdi ortalığı toparlayacağız. Ondan sonra işte hazırlanıp çıkarız. Evet, üstümüzü giyindik. Şurada gömleğim asılı, onu en son giyeceğim. Hemen şimdi hafiften bir makyaj yapacağım. Özellikle şu yaratığı <laughs> kapatmam lazım. Ondan sonra hazırlanıp çıkacağız. Yani on on beş dakika içinde çıkmış oluruz. Evet, makyajımı yaptım. Kapatabildiğim anca bu kadar oldu. Kamerada inanılmaz şu an yine görünüyor. Neyse. Şimdi çantamı hazırlayacağım. Ondan sonra çıkıyoruz. Böyle üstüme işte bir atlet gibi bir şey giydim. Sonra gömlek giydim. Altıma siyah tayt giydim. Ee, altıma da terlik giyeceğim. Böyle değişik bir rahatlık, sporluk bir kombin yaptım kendime. O zaman ben çantamı hazırlıyorum ve sonra çıkıyoruz. Evet, şimdi arabayı park ettik. Ee, kendi otoparkı dolu olduğu için biraz daha yakın bir yere park ettik. Hava gerçekten çok güzel, görüyorsunuz. Bu arada nedenini bilmiyorum ama gözlüğü taktım ve makyajımdan iz çıkıyor. Fotoğraf çekeceğim falan dedim. Herhalde çıkartamadan çekeceğim durmadan. Ama gerçekten şu an bayağı iyi.
Başka bir şey. Bak buradan şey.
Biz e, büyülenmiş durumdayız. Anlatamıyorum şu an. E, maalesef ki video çekmek, fotoğraf çekmek falan yasaktı. O yüzden hazır şimdi dışarı çıkmışken e, çekebiliyorum açıkçası. Ama yani size göstermek çok isterdim. Gerçekten böyle e, bize bir saat mesafede yani gitmeye değer bir yermiş. Bayıldım, bayıldım. Yani tarihle ilgilenen her insanın büyülenebileceği bir yer kesinlikle. Arkadaşlar yani terasa çıktık. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Ve full kuş cıvıltısı. Yani huzur dediğim böyle bir şey. Bayıldım. Yani yeşillik görmek insanın içini açıyor. Evet, gezdik, dolandık. Ee, buranın manzarasını çok beğendiğimiz bir yerine geldik. Şimdi restoran çok yakında zaten, yürüme mesafesi hemen. Ee, yediğim içtiğimi çekmek isterdim ama geldiği gibi yine ben yuttum her zamanki gibi. Ee, o yüzden çekemedim. Şimdi biraz burada oturacağız. Ondan sonra e, dönüş vakti. Zaten bir saat yolumuz var. Şimdi hava güzelken keyif yapıyoruz. Ondan sonra Evet, kalktık, arabamıza bindik. E, benzinimiz az olduğu için benzin almaya geldik. Şimdi Talha benzin alıyor. Oradan da Talha'nın ablasına geçeceğiz. E, yemeğe çağırdı bizi. E, yaklaşık bir, bir saat rahat yolumuz var zaten. Yani akşam yemeğimizi <laughs> çıkarmış oluyoruz böylelikle. Bakalım, hava gerçekten şansımıza da çok güzeldi. Çok keyif aldım. Yani o kadar büyük bir alan ki yani gezmediğimiz yerler de vardı açıkçası. Yani şöyle bir sıkıntı oldu. Ben saçıma toka falan almamışım. Saçım inanılmaz uçuştu çünkü maalesef rüzgarlıydı. Böyle çok keyif alamadım bir süreden sonra. Bir de güneş hani yavaş yavaş artık biliyorsunuz dönmeye başlıyor. Sonuçta şu an saat aynen dört olmuş. O yüzden bir daha kesinlikle gelinir. Ee, bayağı da kalabalıktı. Biz e, gezdikten sonra Allah'tan kalabalıklaştı. Ama bayağı turiste çeken bir yermiş yani. Ben ilk defa duydum ve gittim ama iyi ki de gitmişim. Çok keyif aldım. Dediğim gibi böyle tarih seviyorsanız ve doğa seviyorsanız yani bazı yürüme yolları böyle ormanlık alanda inanılmaz hoşuma gitti ve çok keyif aldım. Yani bugünleri bu şekilde geçirmek bana inanılmaz böyle ilaç gibi geliyor, öyle söyleyeyim size. Öyle yani işte. Sonra yolculuğumuz devam devam devam. Evet, eve dönüş yapıldı. Yemeğimizi yedik, içtik. Bayağı da sohbet ettik. Öyle oturduk falan. Şimdi eve geldik yani. Bugünü bu şekilde bitireyim. Yarın beni kurs ve iş bekler. Sabah kursum var, öğleden sonra da işe gideceğim. E, haftanın dört günü bu şekilde oluyor zaten. Artık yarın görüşürüz. Herkese haftanın ilk gününden günaydın. Ben hala uyanamadım. O kadar zor kalktım ki anlatamam size. Ay, merdiven çıktığımda nefes nefese kaldım. Şimdi kursa geldim. Ee, bir yarım saat erken geldim. Çünkü Talha beni bırakıp oradan işe geçiyor. Yani anca öyle denkleştirebiliyoruz. Yani pazar günü saat yirmi yedi dereceydi hava. Şu an anlatamam, altı buçuk dereceye düştü. Ve inanılmaz bir rüzgar, yağmur. Yani resmen kışlıklarıma geri döndüm yani. Hala inanamıyorum ve bu dengesiz havaya ben alışamıyorum asla yani. Ay, neyse. Şimdi e, hoca ödev vermişti. Onları bir son check edeceğim. Ondan sonra işte biraz daha ararım. Zaten hoca gelir, e, sınıfını açar. <laughs> Otururum ben de. Derste de bir şey kalmıyor zaten. Geldim mi bir anda hızlı geçiyor zaman yani. Öyle bakalım işte. O zaman ben derse kaçacağım. Biraz takılayım, sonra ders vakti. Herkese yeniden merhaba. Bugün çok stresli bir günümdü. Çünkü e, annemler vize başvurusu yaptı. E, <laughs> biz e, buradan polise bildirim yapmıştık ve bize bir kod vermişlerdi. Fakat biz onun fotoğrafını çekmeyi unutmuşuz. Ve ben e, kurstayım, Talha işte. Yani nasıl çekmedim bilmiyorum, inanın, ve sormuşlar hani varsa verin diye. Neyse hallettik, e, gittik aldık geldik falan. Yani o yüzden böyle hiçbir şey çekemedim. Derse hiç odaklanamadım. Anlatamam size yani nasıl böyle stresli olduğumu. Şimdi işte cevaplanması da beni bir stres alacak. Herhalde bir hafta falan sürer. Şimdi işten çıktık. E, market alışverişine geldik. Bayağı bir eksimiz vardı. Onları alacağız. Oradan direkt eve geçeceğiz. Öğle yemeğini ama bayağı dolu dolu yedik. O yüzden hiç aç hissetmiyorum. Artık bir şekilde geçiştireceğim yani. Bugün de böylece kapat.
Eve geldik. Yemeğimizi yedik ve ben şu an ne yapıyorum biliyor musunuz? Yemek yapıyorum. Evet. En sevdiğim şey bu hayatta patlıcan yemeği. Onu pişireceğim. Zaten şaka maka artık akşama ettik yani ve saat dokuza gelmiş. Yani bugün de böyle bitirmiş olduk. Videoya nasıl başlayacağım şu an inanın bilemiyorum. Arkadaşlar günler o kadar birbirine girdi ki yani nasıl, nereden başlayacağımı inanın bilmiyorum. Çok yoğunum. Ama çok şükür çok şükür. Yani çok sıkılıyordum, artık yoğunluktayım. Bu benim için iyi bir şey. Ama maalesef video çekmeyi <laughs> şu an alışkanlık haline getirmem lazım bu yoğunlukta. Ama şöyle bir şey de var tabii. Kursa gidiyorum. Oradan sonra direkt işe geçiyorum. Bulunduğum ortamlar genelde topluluk olduğu için de dakika başı video falan da çekemiyorum biliyorsunuz. Zaten direkt kurstan çıkıp hemen işe gidince falan hiç zamanım vaktim olmuyor. Yani yemeği bile hemen yiyip direkt işe koyulalım falan. O yüzden böyle çekemedim. Ya da işte bir yere gidiyorum, müzik falan oluyor. Allah'ım böyle bir türlü çekemiyorum. Şarjım oluyor falan. Hep böyle aksilik yani. Bilirsiniz böyle bazen üst üste gelir ya. Neyse şu an artık rahat bir nefes alıyorum çünkü hafta sonuna giriyoruz. Sonunda eve geldik. Yani yavaş yavaş artık videoyu bitireceğim ama şey, kargom geldi de onu da sizinle paylaşayım dedim hazır gelmişken birlikte bakalım falan diye. Şimdi onları göstereceğim. Ee, şöyle geçen ay İstanbul'a gitmiştik. Ee, oradan Yves Rocher'den biraz alışveriş yapmıştım. Orada dolanırken de işte e, Talha parfümlere falan bakıyordu. Dedim ki Allah Allah bir bakayım. Benim çünkü birkaç arkadaşım da böyle genelde Yves Rocher'den parfüm alıp memnun kalmıştı. Yeni bir kokusu geldi falan dediler. Baktım böyle. Tutuldum. <laughs> Direkt dedim ki ben bunu alıyorum. Ama maalesef ki yüz mililitre'li yok yani, elli mililitre'li sınırlı. Ve arkadaşlar ben o parfümü yani yuttum gibi bir şey yani. O kadar çok kullandım ki. Çünkü ağır bir kokusu da yok böyle. Hani gündelik de kullanıyorum. Sabah fıs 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 çık, ağır olmaması benim çok önemli. Her şeye alerjim var zaten. Her ağır kokuya da alerjim var. İstediği kadar marka olsun ama başım tutuyor, ağrıyor. Yani migreni falan başlayacak diye korkuyorum, aman aman. O yüzden işte bu parfümü bitirdim. Ee, yenisini alayım dedim. Yves Rocher'in de zaten şey sitesine baktım direkt yani. Burada da bir tane mağazası vardı ama o da ya, galiba kapanmış. A V M'de de yok burada. Oradan girdim ve çok şükür ki indirim vardı. Bayağı uyguna aldım yani. Şöyle söyleyeyim, Türkiye'de bin yüz T L'ye almıştım. Ay, euro diyecektim az kalsın. Burada yirmi euroya aldım. Yani. Yani neredeyse ucundan yarısı olacaktı. Neyse çok konuştum, şimdi göstereyim. Ee, ilk önce şu parfümü aldım. Mon Evidence diye geçiyor. Yani denemediyseniz deneyin. Bence bir şans verebilirsiniz. Ağır koku sevmiyorsanız bence düşünün yani. Ben çok severek kullanıyorum ve durmadan elim buna gidiyor. Zaten çok fazla parfümüm yok aslında ama ilk defa bu kadar kendim seçip de beğenip de aldığım bir ürün oldu. O yüzden direkt hemen yenisini de aldım ama maalesef dediğim gibi elli mililitre'li var. Şimdi aldım diğer iki, üç tane ürünü göstereceğim.
Bunların üçüne de bu arada TikTok'tan influence oldum. Biliyorsunuz zaten TikTok'ta çekiyorum ama çok fazla da izliyorum. Çok güzel içerikler oluyor ve e, kayıtsız kalamıyorum. Şimdi onları göstereceğim. İlki bu rolon. Ya ben genelde açıkçası deodorant kullanan bir insanım. Hiç rolon kullanmadım hayatımda. Çünkü rolon hani böyle sanki hep yapışkanlık hissi bırakacak da böyle iz bırakacak da böyle rahatsız edecekmiş beni gün içinde gibi hissettiriyordu. Ama bu bayağı iyiymiş yani. Bayağı e, şey nasıl desem ya yumuşak his veriyor, yapışkanlık hissi vermiyor ve organik dediler. E, o yüzden buna da bir şans vereceğim. Böyle mor kapaklı olan benimki. Çok ışık parlıyor şu an. Böyle morumsu bir kapağı var aynen. Diğer üründe bu Yves Rocher'in pudrası. Ya öyle yorumlar var ki yani şöyle diyen vardı. Huda Beauty'ye bin basar. İşte bazı Huda Beauty yanında halt etmiş falan böyle bir şeyler diyorlardı. O yüzden bundan da aldım. Deneyeceğim. Çok fazla pudram yok. İki tane ne var. Onları da yeni aldım yani. Böyle bir sabitleyici pudram olsun da hani artık belki aydınlık olur diye. Her zamanki gibi yine aynı. Neyse. O yüzden bunu da bir deneyeceğim. Bakalım nasıl çıkacak. Diğeri de bu ruj. Kalem ruj. Genelde şey görüyorsunuz, bu Kiko'nun rujları çok meşhur oluyor. Parlatıcısı işte normal böyle e, kurşun kalem gibi falan da rujları vardı galiba. Hani işte hep onları abartıyorsunuz da bu Yves Rocher'inki falan filan diyorlardı. Bayağı yumuşak yapıyormuş. Hani gündelik hafif makyajlarınızda dudak rengi falan istiyorsanız da abartısız duran bir renk dediler. Bayağı da hani dediğim gibi yumuşak krem gibi bir şeymiş böyle formu. En çok da bu sıfır iki Bois de Rose e, numarası meşhurmuş. Ondan alıyorlarmış. O yüzden ben de bundan aldım. Hani dört tane şey almışım aynen. İki tane de hediye olarak e, online'da eklediler e, sepetime. Birincisi bu makyaj temizleme jeli. Ben de aslında bundan var. Ben işte dediğim gibi İstanbul'da alışveriş yaptığımda da e, kasada beyefendi sağ olsun e, direkt bundan dedi hediyeniz e, vereceğim. Tabii ki dedim verin. Denemeye başladım ve gerçekten memnun kaldım. Böyle maskaranızın falan çıkmadığını düşünüyorsanız yani max ikinci kez yapın çıkıyor. İnanılmaz güzel bir kokusu var ve kesinlikle tahriş etmiyor. Genelde benim çünkü kıpkırmızı oluyor suratım alerjiden dolayı maalesef. Ama bu çok iyi. Hatta zaten şu an yarısına rahat gelmişimdir. Her zaman bunu kullanıyorum yani. Makyaj suyu değil. İkincisi de bu. Ee, ay ışıktan görünmüyor. Ee, vücut sütü. Bu da şey, e, parfüm var bunun da bu arada. E, bayağı iyi diyorlar. O yüzden bunu da e, sepette ücretsiz olunca aldım. Genelde ama yazın kullanırım yani. Çünkü böyle e, vücut sütleri vücutta böyle biraz parlaklık bırakıyor bence. Nemlendirici gibi değil yani. O yüzden böyle yazın hani e, akşamları falan böyle artık vücudum çok kuruyor çünkü güneş e, kreminden sonra. Kesinlikle kullanırım diye düşünüyorum. O yüzden bunu aldım. Yani ücretsiz.
Evet, şimdi Yves Rocher'den ayrı bir aldığım ürünü göstereceğim. Bu Tangle Teezer'ın tarağı. Herkes öve öve bitiremedi. Özellikle saçları kırmadan yani tarıyormuşsun yani. Saç dökülmesini falan engelliyormuş güya. Deneyeceğim bakalım. Bu arada şurada Q R kodu var. Onu okuttum. Bayağı işte şu numaralı sertifikaya mevcuttur. İşte orijinaldir. İşte özellikleri şu şekilleri falan filan diye bayağı bayağı sağlam bir şekilde bana her şeyini çıkardı. Hani eğer öyle bir düşünceniz olursa dandik mi değil mi falan filan diye buradan bakabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz her şeyin maalesef sahtesini üretiyorlar abi. Bazen ayırt edemiyorsun yani ama yani buradan ayırt edebilirsiniz. Evet, alışverişim bu şekildeydi. Ben artık videoyu bitireceğim. Dediğim gibi çok yoğun geçiyor. Ee, dediğim gibi çok şükür artık <laughs> evde oturup da sıkılmıyorum. <laughs> Ve, e, dediğim gibi çok yorgunum. E, hafta sonu geliyor, bilmiyorum ne yapacağım. Evde yatmak da isteyebilirim. Hava zaten inanılmaz kötü. Yani geçen hafta gördüğünüz günlük güneşlik şu an inanılmaz yağmur, çamur, sel götürüyor, öyle söyleyeyim. Abartmıyorum. Zaten pazar günü yirmi yedi dereceydi. Şu an arkadaşlar beş derece. Yani hatta yani bir günden sonra fark etti o derece yani. Şu an hala full beş derece gidiyoruz, öyle söyleyeyim. Harika. Ve ben yazlıklarımı çıkarmıştım. <laughs> Ama kışlıklarımı tabii ki de kaldırmadım. Biliyordum böyle olacağını. Yani yazlıklara tam olarak hala geçiş yapamadım. Neyse artık yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Yazın bakalım nasıl olacak, merak ediyorum. O şekilde artık videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videoyu tabii ki de çekeceğim yine. Ee, konular üretmeye çalışıyorum ve kesinlikle çok çok güzel bir şekilde zaman ayırmam lazım bunlara. Umarım, e, devamlı şekilde çekmeye devam ederim. <laughs> Bakalım. Herkese teşekkür ediyorum. Takip eden, abone olan, yorum atan, e, beğenen herkese çok teşekkür ediyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.